Atlama. Mücadele eden bekar bir baba kızı köprüden çekerek söyledi. Kızın milyoner bir adamın kızı olduğu ortaya çıktı. Yağmur Brooklyn Köprüsü boyunca yanal olarak şiddetli bir şekilde yağıyordu. Yaralı bir şey gibi uluyan bir rüzgar tarafından taşınıyordu. Sokak lambaları titreşiyordu, sis tarafından loş. Gece yarısı şehri gümüş, gri gölgeler içinde boğmuştu. Liam Carter kollarındaki küçük öbekli figür üzerindeki tutuşunu sıkılaştırdı. Emma iki yaşındaki kızı göğsüne yaslanmış, derin uykuda, sahip olduğu tek kuru şeyin altında korunuyordu, ceketinin sıkıca etrafına sarılmış. Kendi gömleği derisine yapışmıştı, sırılsıklam ve dondurucu. Sağanak yağmur boyunca ilerliyordu, başını rüzgara karşı eğmişti. Vardiyası yine geç bitmişti. Ev yürüyüşü için başka bir uzun gece. Ayakta kalmak için mücadele eden başka bir gece. Sonra onu gördü. İlk başta sadece köprünün uzak kenarındaki bir bulanıklık. Fırtınaya karşı bir şekil. Dış korkulukta duran bir kadın. Yalın ayak, kolları hafifçe dışarıya, elbisesi bir hayaletin derisi gibi çerçevesine yapışmış. Nabzı yükseldi. Atlayacaktı. Liam koşmaya başladı. Emma'nın ağırlığı kaburgalarına çarpıyordu. "Hey!" diye bağırdı. Sesi rüzgar tarafından uzağa alındı. "Hayır, bekle." Kız tam ayağa kaydığında başını çevirdi. İleri düştü. Liam atıldı. Eli tam zamanında bileğinin etrafını kapattı. Momentum onu ileri çekti. Diz kapağı hasta bir çatırtıyla demir korkuluğa çarptı ve neredeyse tutuşunu kaybedecekti. Emma ağladı, sarsıldı ve korktu. Liam büküldü, tekrar onu koruyarak tutunmaya çalışırken. Kız çığlık attı, aşağıdaki çalkanan nehrin üzerinde sallanıyor, diğer kolu çırpınıyordu, saçları yüzünün etrafında kırbaçlanmıştı, ıslanmış elbisesi buz gibi yapışmıştı. Liam dişlerini sıktı, yağmur onu kör ediyordu. Parmakları hafifçe kaydı, derisi kaygandı, yağmur acımasızdı. "Bırakma!" diye bağırdı, kız ağladı. "Yapamam, tutuşun, seni tuttum," dedi, nefesi zor, sesi çabayla titriyor. "Sadece hareket etme." Mücadele etmeye başladı. Panikte, içgüdüsel olarak tekmeliyordu. Her hareket kolunu sarstı, tutuşunu gevşetti. "Dur," Liam inledi. "Kayıyorsun. Bunu istemedim, kastetmedim," diye hıçkırdı. "Tamam, seni tuttum. Lütfen benimle savaşma." Kolları yanıyordu. Dizleri ağrıyordu. Yağmur suyu yüzünden gözlerine, ağzına akıyordu. Nefes alamıyordu. "Beni dinle," dedi yorgunluktan kırılan sesle. "Bunu yapmak zorunda değilsin. Burada bitirmek zorunda değilsin."
Eli onun elinde kaymaya başladı. Hayır, hayır, diye tısladı. Henüz değil lütfen. Her şeyi riske etti. Emma üzerindeki tutuşunu bir kolda sıkılaştırdı ve diğeriyle kızı bir santim yukarı çekti, sonra bir santim daha. Yine kaydı, çığlık attı, hıçkırdı. Denemeye devam et, diye yalvardı. Durma, vazgeçme. Ne kaybettiğimi bilmiyorsun, diye boğazından çıkardı. Kimse yok. İnatçı olmayı bitirdim. Acıyı biliyorum, Liam dedi, sesi gergin. İçi boş olma hissini biliyorum. Her gün yaşadım. Eli onun elinde titredi. Neredeyse özgür. Karımı kaybettim dedi. Ölmesini izledim. Bebeğimizi bir kolumda tuttum ve diğeriyle dünyanın yanmasını izledim. Kız dondu. Devam edebileceğimi düşünmedim diye hırladı. Ama burada bu küçük kızım vardı. Kadının görebileceği kadar Emma'yı kaydırdı. Geriye bakan küçük, korkmuş yüzü. Bana bir neden verdi, Liam fısıldadı. Belki henüz biri yok ama olacak. Kolumu hissedemiyorum diye hıçkırdı. Neredeyse oradasın diye inledi. Sadece biraz daha lütfen. Son bir güç patlamasıyla Liam Emma'yı ıslak kaldırıma bıraktı. Çocuk ağladı ama hareket etmedi. Liam sonra kızı iki eliyle tuttu ve çekti, inleyerek, soluyarak, dua ederek. Ayağı korkuluğa takıldı. Liam belini tuttu ve çekti. Kadın içine yığıldı, şiddetle titreyerek hıçkırıkları rüzgar tarafından koparıldı. Kollarını etrafına sardı, yakınına çekti, tüm vücudu çabadan titriyor. Emma kucağına sürünerek girdi, ıslak ve şaşkın. Üçü orada fırtınanın altında bir araya yığılmış oturuyorlardı. Kız göğsüne ağlıyordu, kırık ve nefessiz. Beni kurtardın diye fısıldadı. Sadece sana hatırlattım. Liam yumuşakça dedi, sesi kısık, hala kurtarılmaya değer olduğunu. Öyle uzun bir an oturdular, üç ruh, yağmurun kükremesinin altında ıslanmış ve nefessiz kalpler hala atıyordu. Sonunda Liam geri çekildi ve ona baktı. Burada kalamayız, dedi nazikçe. Hadi seni ısıtalım. Başını salladı, konuşamıyordu ve birlikte yavaşça ayağa kalktılar ve kenardan uzaklaştılar. Liam ve Aurora köprünün sonundaki kapalı otobüs durağına ulaştıklarında yağmur yumuşak bir çiseleye yavaşlamıştı. Onu banka oturttu, ıslanmış ceketini çıkardı ve titreyen omuzlarına sardı. Emma kollarında kıpırdandı ama uykuda kaldı, göğsüne karşı sıcak ve kuru. Aurora konuşmadı, ceketi sıkıca tuttu, gözleri alçalttı, damla damla saçlar yanaklarına yapışmıştı. Liam baskı yapmadı. Yakında durdu, nazikçe Emma'yı sallayarak, şehrin bulanık ışıklarına bakarak. Düşünceleri sürüklendi, davet edilmeden yangına. Bir yıl önce sirenler uluyordu. Duman gökyüzünü karartmıştı. Alevler Brooklyn dairesinin pencerelerinden kanıyordu.
Liam binaya doğru koştu. Kalbi boğazında. Liam, onun sesi, Sarah'nın sesi. Dakikalar önce aramıştı, duman kokmuş, Emma'yı sadece bir bebek, kapıp merdiven boşluğuna gidiyorum demişti. Sonra sessizlik. Liam koridorlardan geçti. Dumandan boğularak, adını bağırarak ama üçüncü kat çoktan çökmüştü. Ateş onunla daireleri arasında öfkeyle yanıyordu. Liam, çık, yıkılıyor. Biri radyodan bağırdı ama hareket etmedi. Onu dışarı sürükleyene kadar adını çığlık attı. Asla kapıya ulaşamadı. Koroner dedi ki, duman soluma, hızlı, sessiz. Ama hiçbir şey sessiz hissettirmemişti. Haftalarca Emma'ya kırılmadan bakamadı. İtfaiye departmanından ayrıldı, madalyalarını verdi, daha ucuz bir ilçeye taşındı, yapabildiği her işi aldı, İnşaat, temizlik, teslimat, sadece onları yürütmek için. Ama suçluluk asla gitmedi. Şimdi ceketindeki kıza bakarak ona kendi yeleği gibi sarılıyor, gözlerinde aynı boş ağırlığı gördü. Aralarında sessizlik asılıydı. Sadece rüzgar ve geçen arabaların ara sıra tıslamasıyla kırılıyordu. Sonra yumuşakça Aurora konuştu. Annem on altı yaşındayken bir araba kazasında öldü. Liam ona doğru hafifçe döndü. Benim için her şeydi. Bu köprüyü yürürdük. Manzarayı severdi. İki yer arasında durmanın iyileştirici olduğunu söylerdi. Acı bir gülümseme verdi. Öldükten sonra babam kapandı. Kendini işe gömdü. Soğuk, mekanik. on sekiz yaşıma geldiğimde beni sormadan işletme okuluna kaydetti. Mirası devralmam gerektiğini söyledi. Liam sessiz kaldı, konuşmasına izin verdi. İşi nefret ediyorum, dedi. Resim yapmak istiyordum. Annem ruhumda renkler olduğunu söylerdi ama o buna gereksiz dedi. Aşkın zayıflık olduğunu söyledi, hayaller, dikkat dağıtıcılar, sesi titredi. Geçen ay bana Derek'le evleneceğimi söyledi. Ortağının oğlu ittifakı güçlendirmek için. on dokuz yaşındayım ve beni bir satranç hamlesi gibi evlendiriyor. Liam'ın ceketinin koluyla yüzünü sildi. Yağmur neyin gözyaşı neyin olmadığını söylemeyi imkansız hale getiriyordu. Geri mücadele verdim, yapamayacağımı söyledim. Dedi ki, tamam, yürü ve her şeyi kaybedersin. Parayı, adı, evi, gitti. Yukarı baktı, gözleri ham. Bu yüzden kaçtım, kafamı temizleyeceğimi düşündüm. Köprüde bitirdim. Tek düşünebildiğim annemin bunu ne kadar sevdiği ve zorla itildiğim hayatı ne kadar nefret ettiğimdi. Liam sonunda yanına oturdu. Üzgünüm, dedi. Yana baktı. Beni tanımıyorsun bile. Zorunda değilim, diye yanıtladı. Acı acıdır, geçmiş umursamaz. El yapımı giysiler mi yoksa tasarımcı botlar mı giyiyorsun umursamaz. Hala aynı şekilde keser. Sarsıntılı bir nefes bıraktı, kısmen böyle, kısmen gülüş. İnsanlar bana şanslı olduğumu söylemeye devam ediyor. Her şeyin var Aurora ama şanslı hissetmiyorum. Görünmez hissediyorum.
Liam şimdi kucağında yumuşakça horlayan Emma'ya baktı. "Görünmez değilsin," dedi nazikçe. "Şu anda buradasın, kanlısın. Bu önemli." Aurora hızlı kırpıştırdı, başka bir duygu dalgasını tutarak. "Bu gece beni kurtardın," diye fısıldadı. Liam başını salladı. "Hayır," dedi sessizce. "Kendini kurtardın. Sadece hala mümkün olduğunu hatırlattım." Yine sessizlik içinde oturdular. Yükleri aralarında sis gibi yoğun, ağır ama kalkınmaya başlıyor. Uzun zamandır ilk kez ikisi de tamamen yalnız hissetmedi. Liam eski bir taksi durdurduğunda ve şoföre şehrin karşısında bir adres verdiğinde yağmur buzlu hale gelmişti. Aurora'yı dairesine geri götürmedi. Çok dar, çok nemli, soyulan boya ve sessiz utançla çok doluydu. Bunun yerine eski bir arkadaşından küçük bir misafir odası ve açık kalbi olan Joe adında emekli bir E M T'den bir iyilik istedi. Joe kaşları kalkmış ama sorusuz karşıladı onları. Liam sadece gece için güvenli bir yere ihtiyacı var dedi ve bu yeterliydi. Joe onları içeri götürdü. Isı düşük ve sabit uğulduyordu ve radyatörün yanında kuru havlu ve bir alan verdi. Aurora kanepenin kenarında oturuyordu. Hala Liam'ın ceketine sarılı. Islak elbisesi derisine yapışmıştı ve saçları kurulanmaya başlamasına rağmen hala omuzlarına damlıyordu. Emma, şimdi tamamen uyanık, tereddüt etmeden Aurora'nın eline uzandı ve toplayarak gitti. "Soğuk mu?" Küçük kız yılların çok ötesinde endişeyle sordu. Aurora kırpıştırdı, şaşırdı. "Biraz," diye kabul etti. Emma uzandı ve havluyu kendi omuzlarından çekti, Aurora'nın göğsüne kaldırdı. "Bu yardımcı olur," dedi. Ciddi olarak. Aurora güldü, küçük çatlak bir ses, bir şekilde haftalarda hissettiği her şeyden daha gerçek hissediyordu. Havluyu nazikçe aldı ve etrafına sardı. "Teşekkür ederim tatlım." Liam sessizce izledi, kalpler sıkışıyordu. Küçük mutfağa kayboldu. Joe'nun dolaplarını karıştırarak. Çentikli bir çaydanlık, yarı kullanılmış bir papatya çayı torbası ve iki uyumsuz fincan buldu. Fazla değildi ama sıcaktı. Birkaç dakika sonra getirdi, fincanları sehpanın üzerine bıraktı. "Keşke süslü bir şey olsaydı," dedi utançla. Aurora ona baktı. Mükemmel. Fincanı iki eliyle aldı ve yakın tuttu. Buharın yüzünün üzerine çıkmasına izin verdi. Odanın karşısında Emma eski bir battaniye yığınına sürünerek girdi ve tekrar uykuya daldı, baş parmağı ağzında. Liam yanındaki yıpranmış koltuğa çöktü. Gömleği hala ıslaktı ve göğsüne yapışıyordu. Ceketini geri almak için hiçbir hareket yapmadı. "Donuyorsun," Aurora yumuşakça dedi. "Ceketini geri almalısın." "Tamam," diye yanıtladı. "Sana benden daha çok ihtiyacım var." Tereddüt etti. "Tek ceketiniz değil mi?"
Belki bir cekete cesaret edebilir. Cevap vermedi. Aurora bakışını fincandan kıvrılan buhara geri çevirdi. Bana neden yardım ettin? Liam omuz silkti. Gözleri kızının uyuyan formuna sabitlendi. Çünkü birisi bir zamanlar bana yardım etti. Sarah öldükten sonra nasıl devam edeceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bir bebek tutuyordum ve kederle boğuluyordum. Joe, bu evi olan adam, her gün geldi, yemek getirdi, bebek bezlerini değiştirdi. Konuşamadığımda benimle oturdu. Aurora sessizce dinledi. Fazla bir şeyim yok, Liam devam etti. Ama kenarda olduğunu hissetmenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ve birisi uzandığında bunun ne anlama geldiğini biliyorum. Bir an için bile. Ona baktı, gerçekten baktı. Yüzündeki çizgilere, gözlerinin altındaki koyu halkalara, ellerinin ağır emekten nasıl nasırlı ve çatlamış olduğuna. Ve yine de bu gece ona sahip olduğu her şeyi karşılığında tek bir şey istemeden vermişti. Aşkın gerekli olmak anlamına geldiğini düşünüyordu, dedi uzun bir duraklamadan sonra. Ama babam sadece faydalı olduğumda bana ihtiyacı var, bir varlık olduğumda. Liam başını nazikçe salladı. Aşk faydalılıkla ilgili değil, varlıkla ilgili, kalmakla ilgili. Zor olduğunda bile. Özellikle o zaman. Aurora'nın gözleri yine doldu. Ama bu sefer acıdan değil. Başka bir şey. Minnettarlık. Belki de umut. Emma'ya baktı, yan tarafında yumuşakça horluyordu. Siz de öyle, diye fısıldadı. Hiç gerçekten sahip olmadığım aile gibi hissediyorsunuz. Liam ne diyeceğini bilmiyordu. Bu yüzden sadece başını salladı. Sözlerinin ağırlığı derinlere batıyordu. Uzun zamandır ilk kez Aurora gerçek bir şeyin sıcaklığını hissetti. Mükemmellik değil, zenginlik değil, görünüşler değil, sadece sessiz, özverili nezaket bir fırtınanın ortasında. Ve o gece düşme hayali kurmadı. Yeniden başlama hayali kurdu. Liam yıpranmış kanepede kıpırdandığında güneş yeni doğmaya başlıyordu. Uykusuz geceden gözlerinin arkasında sıkıntılı bir ağrı nabız attı. Emma yanında battaniye yuvasına kıvrılmış, hala derin uyuyordu. Ev sessizdi. Küçük odaya baktı. Aurora gitmişti. Geriye kalan tek şey sehpanın üzerinde düzgünce katlanmış bir havlu ve boş çay fincanı tarafından ağırlıklandırılmış çizgili kağıt parçasıydı. Bırakmadığın için teşekkür ederim. Hala önemli olduğumu hatırlattığın için. Tekrar insan gibi hissetmeye ihtiyacım vardı. Şimdi iyi olacağım. Liam uzun süre nota baktı. Göğsünde söylenmemiş bir şey sıkışıyordu. Hiçbir zaman soyadını öğrenmedi. Hiç numara almadı. Hayatına fırtına gibi girmişti ve sabah sisi gibi ayrılmıştı, iz bırakmadan soluyor. Haftalarca onun hakkında düşündü. Gerçekten iyi olup olmayacağını merak etti.
Güvenliğe geri dönme yolunu bulup bulmadığını veya sadece kaçınılmaz bir şeyi geciktirip geciktirmediğini merak etti. Ama zaman ilerlemişti, o da öyle. Kış ayları acımasızdı, iş kıttı. Liam yapabildiği her vardiyayı aldı. Temizlik bodrumları, alçı duvarları tamir etme, soğuk depolamada sandıkları taşıma, elleri sık sık kanadı, sırtı sürekli ağrıdı ama devam etti çünkü Emma. Her zaman Emma yüzünden. Sonra bir öğleden sonra soğuk bir Şubat sabahında her şey değişti. Rutin bir vardiya olması gerekiyordu. Sadece Brooklyn'de inşaat sahasında başka bir gün, birkaç saat içinde. Liam ikinci seviye iskelelerin üzerindeydi. Bir çelik kirişi sabitlemeye yardım ediyordu. Paslı bir cıvata yol verdiğinde. Bağırmadan önce zamanı zar zor vardı. Metal çerçeve altında çöküldü. Düşüş kısa ama acımasızdı. Uyandığında dünya beyazdı. Bip sesi monitörler, hastane havasının antiseptik acısı, yan tarafından ateş gibi fırlayan acı. İnledi, hafifçe kaydı ve kaburgalarındaki keskin bir bıçak ona hareketsiz kalması için uyardı. Hemşire dört çatlak kaburgası, kırık bir bileği ve beyin sarsıntısı olduğunu söyledi. Yaşadığı için şanslıydı. Emma geçici olarak Joe tarafından alınmıştı. Liam günlerce orada yattı. Uykunun içine ve dışına süzülerek steril duvarlar ve anonim seslerle çevriliydi. Ta ki bir gün yeni bir ses adını söyleyene kadar. Liam başını yavaşça kapıya doğru çevirdi. Orada uzun, zarif bir kadın duruyordu. Altın saçları yumuşak bir örgüye geri çekilmişti. Uzun krem bir palto giyiyordu ve ellerinde soluk mavi ortanca buketi vardı. Onu tanıması bir dakika sürdü ama tanıdığında nefesi boğazında tutuldu. Aurora gülümsedi, gergin ama ışıltılı. Hey, oturmaya çalıştı ama hemen incinme yaptı. Seni bir daha asla görmeyeceğimi düşündüm. Biliyorum, dedi nazikçe, yatağa doğru yürüyerek. Böyle ayrıldığım için üzgünüm. Zamana, alana ihtiyacım vardı. O zaman hazır değildim. Liam onu izledi, gözler arıyor. Çiçekleri başucu masasındaki küçük bir vazoya yerleştirdi ve yanına dikkatlice oturdu. Haberleri sessizce takip ediyordum, dedi. Bir çevrimiçi makalede adını gördüm. Kaza, düşüş. Yapabildiğim kadar çabuk geldim. Liam kırpıştırdı. Nasıl yaptın? Aurora nefes aldı. O gece sana söylemediğim bir şey var, diye başladı. Tam adım Aurora Whitmore. Babam Harold Whitmore, gayrimenkul adamı. Liam tekrar kırpıştırdı, doğru duyduğundan emin değildi. Aurora yavaşça başını salladı. Evet, O Whitmore, gökdelen Whitmore. Jet kullanma, Forbes listesi, aslında bir baba değil, Whitmore. Liam sessizdi. Görüntünün her şey olduğu bir dünyada büyüdüm, devam etti. Ve çöktüğümde siz yapana kadar kimse fark etmedi. Sen kollarında bir bebekten başka bir şey olmayan ve beni kenardan geri çekecek nezakete sahip. Yakına eğildi, sesi sabit. O geceyi asla unutmadım Liam. Bir saniye için bile. Beni kurtardın. Şimdi benim sıram. Boğazı sıkıydı. Zorunda değilsin. İstiyorum, diye nazikçe araya girdi. Yardım etmeme izin ver. Burada olmama izin ver. Liam yavaşça nefes verdi, bunalmış. Neden ben? Aurora yumuşakça gülümsedi. Çünkü verecek hiçbir şeyim yokken bana her şeyi verdin. Ve çünkü o gece yağmurda olduğumdan daha fazla görülmüş hissetmedim hiç. O da sessiz kaldı. Ama bu sessizlik duyguyla doluydu. Hafızayla, tekrar başlayan bir şeyle. Ve düşüşten bu yana ilk kez Liam gülümsedi. Liam'ın hastaneden taburcu edilmesinden sonraki günler sessiz bir ritme yerleşti. Yavaş sabahlar, kısa yürüyüşler ve iyileşmenin kokusu. Aurora sık sık geldi. Her zaman sıcak bir gülümseme, yiyecek malzemeleri veya Emma için küçük bir şeyle. Bazen sanat malzemeleri getirdi. Diğer zamanlarda çocukluğunda evinden aşçıyı öğrenmek için aradığı bir tariften yapılmış çorba. Ama getirdiğinden daha fazlası nasıl kaldıydı? Sabırlı, mevcut, asla sessizliği doldurmaya çalışmadan Emma ona tapıyordu. Kitaplarla kucağına tırmandı. Saçını örmesi için yalvardı. Akşam yemeğinde kalmasında ısrar etti. Sadece artık yemek olduğunda bile Liam hepsini dikkatli bir kalple izledi. Parkta yürüyüşe çıktılar. Liam iyileşen kaburgalarıyla yavaş hareket ederken Aurora Emma'nın arabasını itiyordu. İlkbahar şehre girdi, yumuşak ışık, yeni yapraklar, havada umut. Bir öğleden sonra tomurcuklu bir kiraz ağacının altında Aurora sordu, hiç yeniden baş. Aurora babasının hukuk bürosuna girdiği sabah tasarımcı bir palto veya pahalı topuklu ayakkabılar giymiyordu. Kot pantolon, siyah bir tişört ve makyajsız giydi. Saçları basit bir örgüyle geri bağlandı. Avukatlar ona katı kafa karışıklığıyla baktılar. Harold Whitmore uzun masanın başında oturuyordu. Gözler daralmış. İmzalamaya geldim. Aurora sakin bir şekilde söyledi. Tam olarak neyi imzalıyorsun? Babası sordu. Tonu buzlu. Kağıtları, diye yanıtladı. Whitmore Trust'ından vazgeçmek için. Miras, aile hisseleri, hepsi. O da sessiz kaldı. Paranı istemiyorum, dedi. Ya da adını babası aniden ayağa kalktı. Saçmalama. Kızgınsın, düzgün düşünmüyorsun. Hiç olmadığım kadar açık düşünüyorum. Aurora araya girdi. Sabit. Kendi ellerimle inşa ettiğim bir hayat istiyorum. Kontrol ve koşullar üzerine kurulu bir hayat değil. Ona baktı, göğsü kalktı ve düştü.
Bu odadan dışarı çıkarsın, dedi. Her şeyden uzaklaşırsın. Aurora bakışlarını tuttu. Hayır baba, dedi yumuşakça. Gerçek bir şeye doğru yürüyorum. Kağıtları imzaladı ve ayrıldı. İzleyen haftalarda Aurora Williamsburg yakınında küçük bir kafede iş buldu. Latte yapmayı, zeminleri temizlemeyi ve zor müşterilerle gülümsemeyle baş etmeyi öğrendi. İnciler yerine bir önlük giydi, saatlerce ayakta durdu ve espresso kokarak eve geldi. Ve hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Liam inşaatta tekrar part-time çalıştı, Emma'yı izlerken. Birlikte kırpıldılar, biriktirdiler ve köprü yakınında kendi kafelerini açma planını çizdiler. Sıcak ışıkları olan küçük rahat bir yer, ev yapımı muffinler ve insanların nefes alması için alan. Aurora duvarları kendisi boyadı, Liam tezgahları eski geri kazanılmış ahşaptan yeniden inşa etti. Emma yere İkinci Şanslar adını verdi. Sessizce açıldı, basın veya büyük açılış olmadan, sadece komşular, arkadaşlar ve tarçın ve umudun aroması. Bir perşembe öğleden sonra güneş turuncu ve pembe çizgilerle batıyordu. Gri takım elbiseli bir adam kafeye yürüdü. Arkada oturdu, ilk başta fark edilmedi. Aurora pencerenin yanındaydı, Emma ile oturuyordu, fırçayı nasıl düzgün tutacağını öğretiyordu. Küçük kız kıkırdadı, kağıt yapraklarına mavi boya damlatıyordu. Böyle, tatlım, Aurora dedi. Nazik vuruşlar rengin hikayeyi anlatmasına izin ver. Emma başını salladı, odaklandı, dili konsantrasyonda dışarı çıkmış. Adam onları sessizce izledi. Aurora'nın Emma'nın kulağının arkasına bir saç telini fırçalamasını izledi. Çocuğun tereddüt etmeden ona yaslanmasını izledi. Bir zamanlar imparatorluğunda bir satranç taşı olan kadının şimdi hayat ve özgürlükle parladığını izledi. Ve yıllardır ilk kez Harold Whitmore göğsünde bir şeyin çatladığını hissetti. Hızla uzağa döndü, gözlerini silmek için cebinden bir mendil çıkardı. Sonra ayağa kalktı, sessizce yapabildiğiniz kadar ödeyin günleri işaretli bağış kavuzuna katlanmış bir çek bıraktı ve tek kelime etmeden ayrıldı. Aurora onu asla görmedi. Ama çeki daha sonra bulacaktı, imzasız sadece küçük bir not hariç, renkler için H ve ağlayacaktı. Paraya ihtiyacı olduğu için değil, ama ilk kez babasının onu gerçekten gördüğünü bildiği için. Bir yıl sonra kafe kapılarını açtı. Brooklyn Köprüsü yakınında yenilenmiş bir kahverengi taşta mütevazı bir yerde. Tabela ikinci şanslar yazıyordu. Sıcak altınla el ile boyanmış. İçeride hava kahve kokusu ve sessiz sohbetle doluydu.
Bir duvarda siyah beyaz fotoğraflar asılıydı. Yağmurda köprü. Liam bir sokak lambasının altında Emma'yı tutuyordu. Aurora sis boyunca gülümsüyordu. Ama kafenin ruhu kahve değildi. Haftalık destek gruplarının buluştuğu köşe alanıydı. Konuşmalar, iyileşme çemberleri, sessiz dinleme. Aurora bunu kendisi başlattı. Söz yayıldı. İnsanlar geldi. Emma şimdi neredeyse dört yaşında. Küçük bir önlükle masalar arasında fırladı. Gururla soruyordu. Kahve ister misiniz bayım? Bir perşembe sabahı Aurora tahta bir tabureye otururken bir grup öğrenci çevresinde toplandı. Telefonlar kaydediyordu. Neredeyse atlayan kızın hikayesini ve takip eden kafeyi dinlemek için gelmişlerdi. Aurora ellerini bir fincanın etrafına sardı ve başladı. Bir yıl önce o köprüde durdum, dedi. Artık seçimim olmadığını düşündüm. Hayatımın artık benim olmadığını. Pencereye doğru baktı, köprü hafifçe görünüyordu. Ama sonra yağmurun içinden bir yabancı göründü. Islanmış, kollarında bir çocuk tutuyordu. Ve dedi ki, eğer yaşarsan sana teşekkür edecek ilk kişi ben olacağım. Durakladı. Ve yaşadım. Odanın arkasında gri takım elbiseli bir adam tek başına oturuyordu. Koyu gözlük takıyordu. Önünde masanın üzerinde beyaz bir zarf yatıyordu. Sessizce ayağa kalktı, bağış kutusuna yürüdü ve içine kaydırdı. İçinde bir sertifika vardı. İkinci Şanslar Vakfı'na önemli bir hediye. İmza Whitmore Anonim. Aurora kapıya döndüğünde gitmişti. Ama zarf kaldı ve gülümsedi, sessiz, affedici bir gülümseme. Haftalar sonra köprü neşe yeri oldu. Liam ve Aurora çelik kirişlerinin altında evlendiler. Peri ışıkları yukarıda parladı, yabani çiçekler kaldırımı sıraladı, yumuşak bir esinti lavanta kokusunu taşıdı. Liam basit, uyarlanmış bir takım giydi. Emma beyaz bir elbiseyle, küçük bir buketle koridordan atladı. Aurora yalın ayak, omuzları üzerinde gevşek saçları, akıcı beyaz bir elbiseyle takip etti. Ofisyen, işte bir hayatın neredeyse sona erdiği yerde yeni bir hayat başlar derken elleri buluştu. Törenden sonra misafirler kafeyi doldurdular. Kahkaha, müzik, tost. Daha sonra gri saçlı bir adam içeri adım attı. Yavaş, nazik hareket etti. Emma'ya küçük sarılmış bir kitap verdi. Açtı. İkinci Şanslar başlıklı bir hikaye. Adı içinde yazılmış. Aurora döndü, nefesi tutuldu. Baba, nazikçe başını salladı. Mirasın binalar demek olduğunu düşündüm, dedi. Ama burada yaptığın şey, bu gerçekten kalıcı. Sessizce durdular. Beni gururlandırmak için başka biri olmak zorunda değilsin, ekledi. Zaten yaptın. Özür gerekmedi. Af zaten onları bulmuştu. O gece son misafir gittikten sonra Liam ve Aurora kafenin dışında oturdular. Köprü arkalarında ufuk çizgisini aydınlattı. Aurora ona yaslandı.
"Beni durdurmasaydın," diye fısıldadı. "Bana inanmasaydın," Liam yanıtladı. "Ben de burada olmazdım." Emma yalın ayak dışarı koştu. Bir kakao fincanını kavradı. "Bu köprüyü seviyorum," diye ciyakladı. "Herkese umut köprüsü olduğunu söyleyeceğim." Güldüler ve ona inandılar. Bazı yerler sadece şeylerin bittiği yer değil, bazıları başladıkları yerdir. Brooklyn Köprüsü bir zamanlar genç bir kadının hayatının neredeyse sonu, şimdi ikinci şansların, koşulsuz sevginin ve fırtınaya rağmen devam etme cesaretinin sembolü olarak duruyordu. Eğer bu hikaye kalbinize dokundu, en karanlık saatlerimizde bile aşkın hala bir yol bulabileceğini hatırlattıysa, o zaman siz de ikinci şanslara inanıyorsunuz. Soul Stirring Stories'de size gerçek hayata yakın hikayeler getiriyoruz. İyileştiren, ilham veren ve hepimize insan bağlantısındaki güzelliği hatırlatan, şefkat, dayanıklılık ve umudun sessiz gücüne hala inanan büyüyen kalpler ailesine katılmak için şimdi abone olun. Gününüzü veya hayatınızı değiştirebilecek bir hikayeyi asla kaçırmamak için zili tıklayın.